Dördüncü dakikada gol yiyince Allah dedim.
Evet ya.
Kabus mu gerçekleşiyor? Allah'ınıza kurban siz. Allah sizden razı olsun. 10 kişi kaldık yani.
Son
Gol yemedik. 2-2 bitti. Galip de gelebilirdi.
Evet.
Barış'ın iki tane rövaşatası var.
Var. Sağ
İki tane gol attık İspanya'ya. 19 gol attı, gol yemediler. Sesim kısıldı gollerde.
Evet.
Vallahi helal olsun. Allah sizden razı olsun bizim çocuklar. Dünya konuşacak, dünya. İspanya Dünya Kupası'nın şu an bir numaralı favori takımı. İçeride kaç? 63 maç.
Evet. Dünya Kupası elemelerinde.
Ligi yüzüyor. Bugün de gol yemediler. Grupta bir gol yemediler. Bırak, iki pozisyon vermediler. Biz iki gol attık. Üçü dördü de bulabilirdik. Size helal olsun. Montella, teknik heyet, federasyon başkanı, yönetim. Tutanımız Altay. Atanımız Deniz, forvetimiz. Salih. Barış da pozisyonlara girdi. Vallahi herkesi tebrik ediyorum. Oyuna giren, ilk 11 oynayan, hani bir maç önünde 2-2 dese 10 milyonda bir ihtimal. Biz bunu elde ettik. Bir de